Manşet. Gerçek çok net.
Merhabalar, ben Serdar Salma, Radyo Fresh Genel Müdürü. Yaklaşık 20 yıldır tam 99 sloganıyla FM frekansları 99'dan sizlere yayınlarımızı iletiyoruz. 21 Ağustos 2020 itibariyle artık yayınlarımızı FM frekanslarından 99.1'den dinlemeye başlayacaksınız. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yaptığı son bildirimle frekansımızın 99.1'e kaydırılması istendi. Biz de tabii ki bunu emir telakki ettik ve Cuma gününden itibaren inşallah dediğim gibi 21 Ağustos 2020 tarihinden itibaren artık 99.1'deyiz.
Manşet. Gerçek çok net.